Merhaba sevgili takipçilerim. Her gece elma sirkesi bir bardak suyun içerisine bir kaşık elma sirkesi içerseniz ne olur? Şimdi sıralıyorum. bir. Sindirim sorununa iyi gelir. iki. Burun tıkanıklığına iyi gelir. üç. Mide kanserine engel olur. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. dört. Kan şekeri seviyesini kontrol altına alır. beş. Zayıflamaya yardımcı olur. altı. Gut tedavisine yardımcı olur. yedi. Saç ve cilt sorunlarına çözüm getirir. sekiz. Gece daha kaliteli uyku uyumanıza yardımcı olur. dokuz. Boğaz ağrısına iyi gelir. on. Ağız kokusuna iyi giderir. on bir. Yağ yakımını hızlandırır. on iki. P H seviyesini dengeler. Şimdi bana sormayın hangi sirkeye hangi suyu diye. Elma sirkesi bir su bardağının içerisine bir yemek kaşığı dökün. Akşamları onu için yemekten önce veya yemekten sonra fark etmiyor. Herkese şifalı günler diliyorum.